Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 23 Nisan tahmin ve analizleriyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan ve ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk tarafından dünya çocuklarına armağan edilen bu özel günde sizlerle beraber olmaktan mutluyuz. Bu özel günü kutlayarak geçmeyelim dedik. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, bütün atalarımızı onun nezdinde saygı ve selamla, hürmetle analım. Bu şekilde günün anlam ve önemini belirtelim. Onun dışında maçlarımıza geçelim hızlıca. Çok da fazla bekletmeden sizleri. Sonradan izleyenler için de yine Adana Demir Trabzon maçını size soruyoruz. Merak ediyoruz. Sizler ne diyeceksiniz? Sürpriz bekliyor musunuz? Ne oynanır? Skor tahmininiz ve şu anda canlı olarak izleyenler de chat bölümünde oylarını kullanabilirler. Her zamanki gibi sizlerden isteğimiz like göndermeniz ve kanalımıza abone olmanız sevgili dostlar. Bunları hatırlatalım. İlk maçımıza geçelim. Çok fazla uzatmayalım. Aralarda yine hatırlatmalar yaparız. Hafta içine şöyle bir baktığımız zaman tabii yüksek oranlara gidelim dedik. Salı gününden kazanarak başladık. Ne dedik? Randers Silkeborg'a 2.5 üst, yanında da Liverpool maç sonu 1 ve 2.5 üstle 2.45 oranlı yönetmenim ekrana getirir. Kuponumuzla hem katıl butonumuzdaki dostlarımız hem uygulamamızda iddaabilir mobil uygulamamızdaki dostlarımız, her yere verdim yani bunu. WhatsApp grubumuza da verdim. Herkes, binlerce dostumuz kazandı. Gayet güzel geçirdik. Çarşamba dikkat dedik. Çok fazla güzel maçlar yok. 2-3 gollerle biraz kaçmaya çalıştık. Everton'da 2-3 golümüz geldi ama diğer maçlarda da 2.5'un üstüne çıktı yani maçlar. Üst oynasak altta kalacak maçlar gerçekten uçtu gitti. Bunlara da zaten 1.5 üst bile oynasanız 3-4 tane birleştirip başarılı olurdu. Alanya Sivas karşılıklı golümüz geldi. Gayet güzel. Onun dışında Porto'yu tekli olarak önermiştik. Maç sonu 1 ve 4.5 alt 2 orandan. O da gayet güzel kazandırdı. Sociedad Barcelona'da 2-0 2-1 gibi bir skor bekliyorduk. 1-0'da kaldı. Orada 1.90 riskine girmiştik. Yani salı kazanarak başladık. Çarşambadan da yine 3-4 tahminimiz var başarılı olan. Perşembeden de zaten güzel bülten yoktu. Barcelona'ya 2-3 gol, Porto'yu da maç sonu 1 ve 4.5 alt tekli olarak değerlendirin demiştik. Yine uygulamamızda da tutan ve yatan kuponlar, tekli maçlarımız, işte Real Madrid'in handikap 0 riskine girin yenebilir ama dedik, o da tek farklı yenmedi. O da başarısız oldu. Bir de Alanya Sivas'a maç sonu 0 deneyebiliriz demiştik. Ama onun dışında yatan tutan kuponlarımızı yine Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Hepsini paylaşıyorum. Onun dışında yine iddaabilirim@gmail.com ekranda yazan adresimize yüksek meblağda oynayanlar WhatsApp grubumuza katılmak için, şartları öğrenmek için mail atabilirler. Mail yoluyla geri dönüş yapıyoruz. Ayrıntıları ve şartları orada anlatıyoruz. Yüksek meblağlarla oynayan hem maç önü kuponlar hem canlı canlı online iletişimde kaldığımız hem de canlı maç tavsiyelerimizle WhatsApp grubumuzdan da hizmetlerimiz devam ediyor. Alpay kardeşim hoş geldin. İsmail Yelmen hoş geldin. Hayırlı Ramazanlar. Adını okuyamadığım anten kablo.
Eyvallah İsmail Yelmen kardeşim, teşekkürler. Şimdi cumartesiden neler yapabiliriz? Şöyle bir baktığım zaman benim aklıma yatan maçları sizlerle paylaşacağım her zamanki gibi. Siz de kafanıza yatıyorsa evet ben de burada aynı fikirdeyim dediğinizden iki tane alın. Mesela ilk iki maçı birleştirdiğiniz zaman gayet güzel 3'e yakın oran elde ediyorsunuz. Türkiye'den başladım ben. Erken saatteki maçlara girmedim. Mesela Arsenal Manchester United 1 dersin 2 biter, 2 dersin 1 biter, üst dersin 1-0 biter, alt dersin 2-2 biter. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir maç. O yüzden zaten Toto'da değerlendirdik onu. İzleyebilirsiniz oradaki düşüncelerimi. O yüzden hiçbir şekilde girmeye gerek yok. İngiltere'de 14.30 maçlarında veya İtalya'da sorunlar çıkabiliyor. Yine İtalya'daki Atalanta maçına da girmedim. Dediğim gibi oranı düşük, Atalanta riski alınmaz. Risk alacak kadar biz yüksek oranlardan risk almaya çalışıyoruz. Tabii siz sağlamcılarsanız, sağlamcılar daha sadeleştirerek kuponları alabilirsiniz. Karagümrük Giresun maçıyla başlayalım mesela. Şimdi bunu da Toto'da değerlendirdik. Giresunspor tabii Beşiktaş karşısında geçen hafta ilk yarıda biraz başa baş oynamaya çalıştı. Birkaç pozisyona girdi ama ondan sonra baktı olmayacak. Geriye çekildi ve hani Beşiktaş karşısında alacağı bir puan da iyidir diye defans yaptı. Beşiktaş çok kaçırdı, girmedi. 0-0'la bir puan almayı başardılar. Yani düşme potasının hemen üstünde 10 puan fark atmış durumdalar. Biraz da rahatladılar diyebiliriz. Karagümrük de Trabzon karşısında hem net pozisyonlar verdi hem de net pozisyonlar kaçırdı. Direkten falan döndü, ucu ucuna kaçan goller var. İyi de benim düşünmediğim kadar iyi mücadele ettiler. Kendi evlerinde daha etkili bir takım biliyorsunuz ve burada da Giresunspor'u yenmek isteyecek. Giresunspor da Beşiktaş maçındaki gibi olmayacaktır. Biraz daha rahat, kendi kalibresinde gördüğü Karagümrük'e karşı normal oyununu oynayacaktır. Yine ileride de etkili oyuncuları var biliyorsunuz. Ev sahibinde defanstan Zukanovic şüpheli ama oynayabilir. Yani sakat cezalı görünmüyor. Güzel, açık futbol ve iki takımın da birbirine gol atabileceği güzel bir maç bekliyorum ben. 1.62'de oranı var. Oran riski almaya karşılıyor. Risk almaya karşılıyor dediğim gibi. 1.35 1.40 olsa girmezdim ama 1.62'den karşılıklı gol var öneriyorum. Giresun da burada gol bulacaktır diye düşünüyorum. Yanına da Gaziantep Göztepe. İkisi de 16 maçı ne güzel temiz. Göztepe kafasında bitirmiş. Yani artık şansı da yok sanırım. Arka arkaya böyle kaç maç kaldı zaten şurada. 38 5 maç falan kaldı herhalde. 5'ini de kazanacak da öndeki rakipleri kaybedecek de filan falan yani üst üste kaybetme serisine girdi. Göztepe Fenerbahçe karşısında da çok fazla bir şey yapamadı geçen hafta. Gaziantep'te genelde kendi evinde güveniyoruz. Deplasmanlarda pek güvenmiyoruz biliyorsunuz. Geçen hafta yine Konya'dan 4-1 farklı mağlup oldu. Doğan Erdoğan da kırmızı kart görmüştü. Bazı hakemler affedildi. Cüneyt Çakır yine maç aldı bu hafta yönetecek. MHK Başkanı istifa etti falan falan ama yine hakemler dışında saha dışı faktörlerinde herhangi bir şey olmazsa, yani direklerden dönmezse, kaleci devleşmezse, değişik böyle hakem kararları çıkmazsa bunlar olabilecek şeyler. Tabii ki burada Gaziantep'te Merkel ve Doğan Erdoğan görünmüyor. Defansta da yine uzun zamandır yok zaten, onu söylemeye gerek yok. Göztepe'de de mesela Atınç Nukan şüpheli. İrfan Can Eğribayat zaten kadro dışı kalmıştı. Angel de defansta sakat olan isimlerden biri. Şimdi orana baktığımızda tabii ki Gaziantep yenerine girebilirsiniz. Ona bir şey demiyorum ama genelde düşme potasında olan, rahatlayan takımlarda Hani rahat oluyor ya, artık bir baskı da olmuyor ya, ona göre futbol oynuyorlar. Rahat, stressiz, böyle transfer yapmak isteyen oyuncular böyle hani değişik şeyler yapabiliyor bireysel böyle 2-3 kişiyi oynadığı zaman. O yüzden Göztepe de hani böyle gollere eşlik edebilir. Evet. Belki sürpriz çıkarabilir sanmıyorum ama Gaziantep evinde etkili takım. Ben Göztepe'ye rahat bir gol atabileceğini düşünüyorum. İkinci gol riskini alırsak gayet güzel 1.65 oran veriyor bizlere. O yüzden ev gol 1.5 üstü alıyorum ben. Güvenmeyenler maç günüyle 2.5 üstü oynayabilirler 1.52'den ama Gaziantep'in kendisine 1.5 üst 1.65 orandan ve Karagümrük Giresun karşılıklı gol varı birleştirdiğinizde ne yapıyor hesaplamadım ama 1.65 ile 1.62'yi çarptığımız zaman bu cumartesinin bir kuponu olsun mesela. 1.65 çarpı 1.62 2.70 oran yapıyor. Mesela gayet güzel. Günün ilk kuponu böyle olabilir. Böyle böyle kuponlaştıra kuponlaştıra gidelim. Onun dışında mesela Manchester City değil de onun öncesinde evet Almanya'dan 16.30'da Freiburg Mönchengladbach maçını seçtim ben. Mönchengladbach'ta Sommer'in ilginç bir performansı vardı. Yani çok iyi bir performansı vardı ama Köln karşısında arka arkaya 3 tane gol yedi. Nazar değdi adeta diyebiliriz. Mönchengladbach'ta bir ara düşüşteydi ama sonradan çıkışa geçmişti ama Köln'e yenildi kendi evinde. Freiburg'da bu sıralar oldukça çıkışta güzel futbol sergileyen, hücumda etkili olan, duran topları da etkili olan bir takım ve 5. sıraya yerleştiler. İlk 4'e girme şansları var. O yüzden yenmek için oynayacaklar. Gladbach'ta rahat orta sıralarda, o da normal. Açık futbol sergileyecektir ve bu iki takımın ilk maçında yanlış hatırlamıyorsam Gladbach'ın sahasında 6-0 biten bir mücadele vardı. Freiburg'a 6-0 yenildi. Şimdi deplasmanda onun rövanşını almak isteyecektir Gladbach. Ama o 6-0 maçlarda da böyle maçların, yani yanlış hatırlamıyorsam gollerin 3 ya da 4 tanesini duran toptan bulmuştu Freiburg yanlış hatırlamıyorsam. Yani duran toplarda da etkili. Burada da yine iki takımın açık futboluyla ve kazanma isteğiyle beraber Gladbach'ta Ginter sakat görünüyor. Freiburg tarafında önemli bir şey yok gibi görünüyor. O yüzden gollü bir karşılaşma bekliyorum. Gayet güzel 1.45 orandan 2.5 üst. Evet sevgili dostlar, kusura bakmayın böyle bir 10 saniye beklettik sizleri. Bazen böyle canlı yayında pilimiz bitebiliyor. Evet, Freiburg Gladbach maçını dedik. Gollü bir maç bekliyoruz 1.47 orandan. Aynı zamanda ben evden de 2 gol bekliyorum. İsteyen onu da değerlendirebilir bakın. Onun da oranı 1.55 şu anda ama 1.47'den maç geneli 2.5 üst idealdir. Onu öne çıkarıyorum. Bunun yanında ne yapabiliriz? Manchester City Watford mücadelesi var. Saat 17'de İngiltere'de. Bu maçı niye aldım? Bu arada bu maçlar bittikten sonra 2-3 tane de programımı almadığım ama fikrimi söyleyeceğim birkaç maçla ilgili. Manchester City Watford mücadelesinde de tabii hafta içinde sizlere önerdim mi bilmiyorum ama Brighton karşısında ben galibiyetini bekliyordum Manchester City'nin. Hatta ilk yarıdan da öne geçer diye düşünüyordum ama sizlere önermemiştim herhalde. WhatsApp grubuna yazdım sanırım. İlk yarı gol atamadılar da ikinci yarı 3-0'a getirmişlerdi. Watford Evet sevgili dostlar. Buradan ses geliyor mu şu an? Tamam, kusura bakmayın, o mikrofonda bir sorun yaşadık. Bu mikrofona geçtik. Kusura bakmayın sevgili dostlar. Evet, Manchester City'de de şöyle bir şey olduğu için ben diyorum ki şimdi bazı açıklamaları var tabii ki Guardiola'nın. Burada hata yapmamamız lazım. Sonuna kadar bütün maçlarımızı kazanmamız lazım. Böyle bir aptallık edemeyiz. Çünkü Liverpool harika bir şekilde geliyor. Ve bir maç kaybedersek onlar eminim ki bütün maçlarını kazanacaklardır filan diye hani Şampiyonlar Ligi'ni almak zorundayız. <clears throat> Şampiyonluk için bütün maçlarımızı almak zorundayız diyor. Tabii burada hata yapmayacaklar ve bu maçtan 3-4 gün sonra açayım bakayım. Var ya var. Ha, bir cızırtı geliyor, onu diyor. Problemini bir çözemedik ya. Tamam mı? Devam edeyim mi? Evet, cızırtı gitti herhalde. Devam ediyorum o zaman. Evet, dediğim gibi bu maçtan sonra Real Madrid'i konuk edecek kendi sahasında Manchester City. O yüzden ben diyorum ki ilk yarıdan hızlı başlar. Hızlı bir şekilde ilk yarıdan skoru almak isteyebilir. Bunu da başarabilecek gücü var zaten. Ondan sonra ikinci yarı rotasyona gidebilir diye düşünüyorum. Bundan dolayıdır ki hani burada zaten alacağımız oran da yok. City'nin oranı çok düşük. İlk yarı 1 aldığımız zaman 1.30'dan bir kuponumuzun oranını yükseltiriz atıyorum. Ya da yüksek orandan ne yapabiliriz diye düşünenler varsa ilk yarıdan dediğim gibi hızlı bir başlangıç beklediğim için hani bir gol atarak öne geçecek ya. İkinci gol riskini alabiliriz. İlk yarı 1.5 üstünün oranı 1.85. Ama ideali ilk yarı 1 olarak öne geçmesini değerlendirebiliriz. Ses geldi abi demiş. Cızırtı var diyen var. Toto'nu beğendim demiş hesapsız, eyvallah. Geldi, evet gitti, geldi gitti abi. Biri geldi biri gitti ama yönetmen dinliyor. Bir sorun olursa müdahale ederiz. Şimdilik sorun yok gibi. Evet. Freiburg'u 2.5 üst dedik. Manchester City'ye ilk yarı 1 dedik. Yüksek orandan ilk yarı 1.5 üst denenebilir dedik. Ya Inter Roma maçı var ama bunu ana kuponlara önermiyorum da. Ayrıca alternatif kuponlarda denenebilir. Çünkü Roma'nın geçen hafta Napoli karşısındaki performansı fena değildi. Hani ilk yarı olmasa da ikinci yarı güzel oynadılar ve son dakikada attıkları golle beraberliği yakaladılar. El Shaarawy'nin golüyle Inter'de Milan'ı yendi hafta içinde kupada biliyorsunuz. Milan'ın o katı defansını geçerek 3 gol bile attılar hatta.
Inter de iyi gidiyor. Şu an Milan'da Lazio ile oynayacağı haftada tabii Inter kazanmak isteyecek ama Roma izin verecek mi buna? Kupada da 2-0 yenilmişti Inter'e biliyorsunuz ve ilk yarıdaki mücadelede de Inter yine kazanmıştı. Roma'da burada bir reaksiyon bekleyebiliriz. Yani büyük maç, derbi sonuçta ve Zaniolo'nun eksikliği var Roma'da. Tek sorun o. Inter'de sorun yok ama Inter tabii hücumda çok çoğalırken arkada boşluklar da veren bir takım. Roma'da yine gireceği 4-5 pozisyondan birini değerlendirebilir. Yani ben 1-1-2-1 ayarında Inter kazansa da çok fazla gollü olacağını düşünmüyorum. 2-3 golü yüksek orandan öneriyorum. 1.92'den gayet güzel 1.92, yani bu maçtan yüksek oran almak istediğim için 2-3 gol öneriyorum ben ama tabii ki karşılıklı gol var oynayanlara da sözüm yok. 1.62'den karşılıklı gol var da hangisi kafanıza yatıyorsa, yani bence de bir 1-1 olur gibi, ya 2-1 ya 1-2 sonuç çıkar. Biri atar biter ya da 1-1 de bitebilir diye düşünerek, ha ya da Roma gol atamaz 2-0'la 2-3 golden, yani sürprizden kaçmış oluruz. O yüzden 2-3 gol bence bu maçta alınabilecek en güzel oran, oranlara baktığımızda, ama var diyene de lafım yok yani. Evet, karşılıklı gol var da denenebilir. Ben 2-3 golden 1.92 oran çıkarmaya çalışacağım buradan. Evet, onun dışında günün sanki güzel bir karşılıklı gol var maçı gibi geliyor bana ama ne kadar ne olur onu bilemiyorum. Tabii Brentford Tottenham maçı var İngiltere'de. Premier Lig'de 19.30'da oynanacak mücadele tabii sürprizlere gebe. Yine 19.30 saatleri Almanya'da, İngiltere'de sürpriz çıkabiliyor ama Brentford'dan Watford karşısında da inanılmaz oran almıştık hatırlarsınız, kazanabileceğini 2.35'ten maç sonu 2 ve 1.5 üstünü işte WhatsApp grubumuzda 2.75'ten önermiştik de önermiştik o mücadelede. Onun dışında tabii onlar formda gayet güzel. Tottenham da gayet güzel gidiyordu ama hücumda aksaklıklar yaşadılar. Brighton karşısında bir tane yediler. Ya bazen kötü günlerinde olabiliyor. Mesela en son Liverpool'un Manchester United tamam çok iyi olmayabiliyor ama o gün gerçekten bir Anadolu takımı gibi oynadı. Liverpool'dan 4-7 mücadelede daha fazla da yiyebilirdi. İnanılmaz ya, hani yok hayalet gibi geziyorlar sahada. Bazen o kadar kötü zamanları olabiliyor. Tottenham'ın da öyle Brighton karşısında kötü bir zamanıydı. Yine ilk dördü içinde kalabilmek adına Tottenham mutlaka kazanmak isteyecek ama Brentford da yine hücumda etkili. Son zamanlarda bizi bunu çok güzel gösterdi. Bu performanslarını devam ettirirlerse Tottenham karşısında onlar da çatır çatır oynayacaklardır diye düşünüyorum. Ortalarda zaten orta sahalarda rahat bir takım. O yüzden Brentford'un da Tottenham'a karşı gol bulabilmesini değerlendirdim ben. Yine karşılıklı gol var oranı 1.62 gayet güzel. Mesela Freiburg'un 2.5 üstüyle Manchester City'nin ilk yarı birini aldığımızda ne yapıyor? 1.48 dedik. 1.48 yanına 1.30 koyduğumuz zaman bu biraz yüksek oranlı yapalım. Bir de bunun varını alalım yanına atıyorum. 1.62 3.15 oran yapıyor bakın. 3.15, 3.13 falan bir oran yapıyor. Bunu da böyle değerlendirelim. Ya da sadece Brentford'la Freiburg'u da alabilirsiniz. City'yi ben oran yükseltmek adına dedim. Ha ama City'nin ilk yarı 1.5 üstüyle de Inter Roma'nın mesela şeyini denediğiniz zaman 1.85 çarpı 1.92, bu da yüksek oranlı, az misli bastığınız bir şey olabilir. Bunun da 3.55 oranı var. Hani bu yüksek oranları bir araya denk getirip iki maç, öbür oranları bir araya denk getirip ana kupon yapabiliriz diye düşünüyorum. Mesela Bayern Münih Dortmund normalde ilk bakışta baktığında varlar üstler havada uçar. Doğrudur, katılıyorum ama oran vermemişler. Hani 1.30 var, İşte 2.5 üst 1.13 falan. Öyle yapana kadar ben diyorum ki buradan oran alacaksak hani ana kupona girmez bu ama yüksek oran deneyeceğimiz kuponlarda ya burada oturup Bayern Münih ya da Borussia Dortmund'u anlatmaya gerek yok. İki takım da golcü, hücum oynayan, genelde Bayern Münih'in yendiği ama Dortmund'un da bir şeyler yapmaya çalıştığı, gol attığı, golü öyle kapanabilen bir takım olmadığı için yani Dortmund kapanmayacak. Tabii ki Bayern Münih'in ayağında daha çok geçecek ama Dortmund da zaman zaman etkili olacak. Onlar da geçen hafta biliyorsunuz kime karşı 6 tane attılar. 6-1 Wolfsburg'a karşı ama Wolfsburg'un kalecisinin inanılmaz bir performansı vardı yine defansında yine aynı şekilde. Haaland da o kadar golün içinde bir tane gol atabilmişti. Pardon, son iki golü atmıştı. Yani bu maçı anlatmaya gerek yok, bir derbi sonuçta ama genelde gollü geçiyor onların derbisi biliyorsunuz. Tolisso yok Bayern Münih'te, Kingsley Coman yok. Önemli olarak sayabileceğimiz Dortmund tarafında defansta Meunier, Hummels gibi isimler yok. Kaleci Kobel de sakat görünüyormuş. Axel Witsel, hadi onu sayma. Onun dışında Dahoud da yok. Yani eksikleri de var. Yani burada Bayern Münih'ten atıyorum 3-1, 4-1, 3-2, 4-2 gibi bir galibiyet çıkabilir. Yüksek orandan ne yapabiliriz diye baktığımda ben şöyle. İlk yarıda hızlı başlar. Bir gol gelir. Ama ben bir gol riskini daha alayım diyorum. İlk yarı 1.5 üst güzel. En azından 1.65 oranı var. Yani ideal 2'lere falan girebilir. Onun dışında ilk yarı 2.5 üstün bile riski alınabilir bakın. 3.15 oranı var. İlk yarı çat çat 2-1 biterse 3.15 oran alıyoruz. Bu fantazi tabii, yani sisteme konabilir ya da yüksek oran tavsiyesi olarak. Bir de maçın dediğim gibi 3-1-3-2 ayarında kalacağını düşündüğüm için 2.45 orandan 4-5 golünü sistemde ya da tekli olarak denerim ben. Yani bu maçta alınabilecek en güzel oranlar dediğim gibi ilk yarı 1.5 üstle 1.65. Biraz daha fanteziyi genişletirsek, yüksek oran zorlarsak yani ne yapabiliriz diye ilk yarı 2.5 üstle 3.20 oran alırız. 4-5 golle de maç geneli 4-5 golle de 2.45 oran alırız. Bu maçı da böyle yorumladım. 7. maçımızdı bu. 8. maçımız Adana Demir Trabzon mücadelesi. Yine sizlere de sormuştuk. Bu arada tabii sonradan gelenlere de, videoyu sonradan izleyenlere de söylemiş olalım tekrardan. Videonun altına sizler de Adana Demir Trabzon maçı ile ilgili skor tahminlerinizle beraber yazarsanız sevinirim. Ben de sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum çünkü. Onun dışında yine ekranda gördüğünüz mail adresimize WhatsApp grubuna katılmak için mail atabilirsiniz. Şartları öğrenmek için iddaabilir mobil uygulamamızda da buna benzer kuponlarımızı görebilmek için ve tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını görebilmek için hem Google Play'den hem Apple Store'dan iddaabilir yazarak 2D ve 2A, bu da dikkat, mail adresimizde de yine aynı 2D 2A var, yazarak onu da indirebilirsiniz. Cüzi bir fiyatla tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını görebiliyorsunuz. Fikir alırsınız en azından, kafanıza yatanlardan kupon oluşturursunuz diyelim. Piyasadaki de en ucuz uygulamadır. Onu da hatırlatalım. Evet, Ajax maçını o da denenebilir. Anten kablo doğrudur. 2-1'den daha fazla olacağını düşünüyorum ben İsmail Yelmen ama hayırlısı yani. Çok pozisyon olacak da bakalım kaç tanesi kaçacak. Kaçanları sayacağız bir yandan 5, 6, 7, bir yandan da golleri sayacağız. 2, 3, 4 bakalım kaça kadar Şey diyor ya, bir baba, iki baba, onun gibi bakalım 3-4 baba sayacağız inşallah. Adana Demir Trabzon maçına gelmiştik. Sizlerin arasında oy kullananlar şu anda Adana Demir'e daha çok güveniyorsunuz. %45, yani oran olarak baktığımızda tabii ki Adana Demir hatta evinde favori gösterilmiş. Siz de ona güveniyorsunuz. Trabzon 27, berabere 27. Şimdi bu maçta taraf bahsine girmek tabii ki riskli. Trabzon yenerse şaşırır mıyız? Hayır. Adana yenerse tabii ki yine şaşırmayız. Adana'da tek eksik Balotelli, Adana Demir'de daha doğrusu. Tek eksik Balotelli'nin olmayışı. Geçen hafta kırmızı kart görmüştü biliyorsunuz. Trabzonspor'daki önemli eksik de Nwakaeme'nin ya da Nwakaeme'nin oynayamayacak olması sakatlığından dolayı. Adana'da başka kaleci Muriç şüpheli görünüyor ama şüpheliler genelde oynuyor. Başka ne var? Stambouli şüpheli görünüyor. Yani bu şüpheliler genelde oynuyor. O yüzden onlara takılmayalım ama Adana Demir'in sonuçta etkili oyuncuları da var. 70'ten sonra yapılan değişikliklerle işte Akintola giriyor. İşte Ason Balonga giriyor çıkıyor, yine rotasyonda kullanıyor. Yunus Akgün öylesine, Belhanda sonradan giriyor. Bir ara pas, bir şut, bir şeyler. Yani tehlikeli oyuncuları var. 70'ten sonra bile skoru değiştirebilecek oyuncuları var. Yani burada ben klasik bu maçı izlerken yani 0-0 1-0 biterse çok üzülürüm. Bu maçı izlediğime hani aynı Beşiktaş Giresun maçı gibi izledik izledik. Güzel de futbol izledik. Giresun da atabilirdi, Beşiktaş da atabilirdi 2-3 tane ama 0-0 bitti ama zevk aldık mı aldık. Bazı maçlar vardır ya böyle ne pozisyon var ne bir şey, sıkıcı, böyle hayatımdan 90 dakika gitti dersin. Gol olmaz, 0-0 biter ama Beşiktaş maçı öyle değildi. Giresun maçı bu da öyle. 0-0 1-0 biterse yani futbol anlamında doyurur da gol anlamında doyurmaz. İnşallah öyle olmaz diyorum. Ben bol gollü karşılaşma bekliyorum. İki takımın da gol atacağı çok güzel. 1.52 oran açmışlar. 1.52 oran. Hatta bunu ben sistemde 4-5 gol olarak bile girerim. 2-2 ya da 3-2 skor beklentim var. 4-5 golü de gayet güzel şu anda. 3 kaç? 3.35 oranı var sevgili dostlar. Sistemde denenebilir. Ama idealde de karşılıklı gol var. Alacağım 1.52'den. Bunun yanına da akşam kuponu. Bu 20.30'daydı. Bir de Paris Saint-Germain Lens mücadelesi var. Lens ya da Lens neyse. Bunu da Toto'ya koymuşlar. 2-3 haftadır Paris Saint-Germain'i Toto'ya koyuyorlar. Tabii Lens zorluk çıkarabilecek derecede Paris Saint-Germain'in bıraktığı boşlukları değerlendirebilecek. En az 4-5 pozisyona girebilecek bir takım. Son haftalarda da formda. Lille yenmişti deplasmanda. Nice'i yendi kendi evinde. Montpellier'i yendi ve ilk maçta kendi evinde konuk ettiği Paris Saint-Germain'in ilk maçta öne geçtiği mücadelede son dakikada yediği golle 1-1 berabere kalmıştı Paris Saint-Germain. Oradan zar zor puan almıştı. Artık şampiyonluğunu da ilan etti diyebiliriz. Burada kaç maç kaldı? 38. 5 maç var. Puan farkı 15. 5'ini de yenilse sanırım averajla falan yine şampiyon garantiledi gibi bir şey yani. Burada bir rahatlık da söz konusu olabilir. O yüzden burada Paris Saint-Germain yenebilir mi? Tabii ki yenebilir. Yani normal sonuç o. Diallo yok, Herrera yok, Draxler, Paredes. Yani onun dışında önemli oyunculara oynayacak gibi. Lens tarafında da orta sahada Kakuta sakat görünüyor. Medina yine defansta, o da sakatlığı devam eden oyuncular. Ya burada karşılıklı gol var riskini alabiliriz. Üst alınabilir ama 1.30 ben ona gitmeyeceğim. Gollü bir karşılaşma bekliyorum tabii yine 2-2 3-2 ayarında aynı Adana Demir Trabzon gibi. Bunun da karşılıklı gol varı 1.65'ten değerlendirilebilir sevgili dostlar. Bana göre bunun 1.65'i ile Adana Demir maçının 1.52'sini bir araya getirdiğimizde 2.5 oran. Çok temiz. Akşam 20.30 Adana Demir Trabzon atıyor. Bir de Lens ilk golü atıyor. Sonra Paris Saint Germain atıyor. 1.65'te oradan alıyoruz. 2.5'lukta böyle bir kupon yaptık. Bak gayet güzel 3-4 kupon yaptık. Riskli yüksek oranları koyabileceğimiz kuponlara neler düşündüğümüzü söyledik. Onlar da ayrıca değerlendirilebilir. Onun dışında Arsenal Manchester United'da bir şey demeyeceğim. Şöyle gelişi güzel baktığım zaman Schalke Werder Bremen 0-0'da da kalabilir. 2-2'ye de gidebilir. Burada deneyecekseniz yüksek orandan her ne kadar Werder Bremen favori olsa da Schalke'nin kendisine ben 1.5 üst öneririm. Onun da oranı 1.90 şu anda. Onun dışında aşağı doğru iniyorum. Ne önerebilirim? Atalanta maçı korkutuyor beni dediğim gibi. Oran risk almaya değmez. Leipzig maçı risk almaya değmez. Yenebilir evet ama düşük skorda kalabilir yani o manada. Frankfurt Hoffenheim. Bu ne abi? Karşılıklı gol var. 1.30, 2.5 üst, 1.35. Bu oranlardan değmez. Buna gireceksen ben 3.5 üstlere girerim ki yüksek oran alırım diye ama girmem. Leicester City Aston Villa mesela İngiltere'de 17'de güzel bir karşılıklı gol var maçı gibi. Fikrimi ekstradan söyleyeceğim maçlardan biri. Onun dışında Lyon Montpellier'de yine üst gibi maç üst görünüyor ama oran yok. Ben onlara girmek istemiyorum. Ha 1.30 1.35'ten 3 gol beklenmez yani bence. Başka maçlarda şansımı denerim daha iyi. Onun dışında St. Pauli Darmstadt akşam 21.30, Bundesliga 2 yine karşılıklı gol ve üst maçı ama yine 1.30'lar 1.38'ler. Ha 2.5 üst bak 1.38 mesela belki almak isterseniz. Onun dışında baktığımda çok da bir şey yok. Cambuur PSV ne diyeceğim buna? PSV 3-0 3-1 alacak. Ama ne oynayacaksın işte oradan seç artık. Evet ben öne çıkardığım 9 maç ve kuponlaştırdık. Birkaç tane de kupon verdik. Bunlarla kafanıza yatanlardan değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi videoyu sonradan izleyenler like yaparlarsa, kanalımıza abone olurlarsa seviniriz. Adana Demir Trabzon maçı ile ilgili de skor tahminlerinizi bekliyoruz. Trabzonspor'u kızdırıp gaz veriyorum abi. O nedenle Trabzon alabilir. Hadi inşallah bakalım. İyi akşamlar Zulya Marsalova. Herkese bol şans. Evet. Süleyman Postal Demir Spor vermez maçı. Ben Trabzon Altay maçına kadar şampiyonluk turu atacağını ben de Süleyman Postal aynen burada beraberlikle çıkabilir dediğin gibi 2-2 falan. Her neyse teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar. Kupon şansınız bol olsun efendim. Bir 10 dakika 15 dakika içinde de pazar videomuzda yeniden birlikte olacağız. Pazardan da yine güzel maçlarımız var. İnşallah cumartesiden verdiğimiz maçlara %90'ı gelir. Yaptığınız alternatif kuponlarla beraber gayet kazançlı geçirirsiniz diyelim. Her zaman diyoruz günü 2 maçlık bir kuponla geçirilmez. 4-5 tane kupon yaparsın. İkisi 3'ü tutarsa zaten genelde 2-2,5-3 oran olduğu için karla geçirirsin. İkisi yatsa 3'ü tutsa bile o şekilde üzülmeyeceğiniz kadar yattığınızda yani kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarlarla oynayın lütfen. Gelsin beğeniler, destekler, like'lar ve kanala abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Videonun altında bir abone ol tuşuna basarsanız bedava, ücretsiz bir şekilde desteklerinizi bekliyoruz efendim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kupon şansınız bol olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.